Oha. Oha. Ananı satayım. Yalnız aşırı, aşırı ses var. Önde bir şey oldu. Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Oğlum çok iyi ya. Yeni bir E T S iki videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için iki adet eski bir araç modifiye edeceğim. Birisi Mercedes, birisi de Ford. İkisi de güzel kamyonlar bence. Benim çok hoşuma gitti ikisi de. Böyle e, mega mod tarzı değil ama güzel eklentileri var. E, keyif alabileceğiniz modlar diye düşünüyorum. Onun için sizler için paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle Mercedes'teyiz ama şeyi göstereceğim hemen. E, iki modu da. Böyle daha önce yapmıştık hatırlarsanız, Volvo paylaşmıştım. Birin, yok, Scania mı paylaştım birinci ve üçüncü seriyi. Öyle bir şey yapmıştık. Şimdi sıra bunlara geldi. Bunları da sizler için paylaşıyorum. Çekici galerilerinden mod bayisine giriyorsunuz. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı e, ol, olmanızı istiyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Diyerek gösteriyorum hemen. Mercedes-Benz seri e, A G L normal diyor. İkisi de Mercedes'ten çıkıyor. Biri de Ford Series F altı, Ford F beş. Önce bunu modifiye edelim, sonra bunu alalım ya da bakarız hangisi daha iyi ise ona karar verip alırız, kullanırız. Bir ufak böyle tatlı bir sürüşte yapabilirim belki. Şimdi böyle e, bir kamyon seçeneği var. Bir de çekici seçeneği var. Bence güzel, eski. Şöyle bir kamyon değil de çekicisine bakalım önce. Motor seçeneklerimiz var. dört yüz yetmiş bir diyor. beş yüz on beygir, dört yüz yetmiş altı beygir, dört yüz yirmi bir, dört yüz kırk dokuz beygir olmak üzere. Bir saniye. Tarafa. Heh. Seçeneklerimiz mevcut. Hmm, şuradan böyle dört vitesli varmış. altı vites, altı vites varmış. Sonracığıma rengini bir değiştirelim. Şöyle bir, aslında rengi güzeldi ya. Şöyle dursun şimdilik. Bakarız. İçinde herhangi bir değişiklik yok ama eski püskü böyle. Belki şunları biraz daha, bura değil de şuraları falan biraz daha siyah yapsalarmış daha güzel durabilirmiş. Bir tık açık renk olmuş. Burada bir şey yoktu. Şöyle geliyoruz. Bakın burada aslında mega mod denebilir ya. Güzel eklentiler var araçta. Piyano black parça falan var. Baksana. Altına ekleyebileceğin demirler var. Şöyle. Sonra buraya şu parçaların rengini değiştirebiliyorsun. Çok da mega mod değilmiş ya.
Şöyle siyahı var mı? Siyahı yokmuş bunun. Yalnız araç bir silkeleniyor değiştirirken. Oo, böyle kalsın. Piyano black güzel. Şu piyano black'i bir ben yapamadım ya. Şöyle anten var. Bu araçları biliyorsunuz. Şey oluyor daha çok. Brezilya'da falan oluyor sanırım bu tarz araçlar. Böyle takabilirsiniz. Şuraya ne takılıyor? Öf, demir taktık. Şu demir daha güzel duruyor. Sonra şuraya bir jant takalım. Şöyle şey lastik takalım. Bunun kendi jantı var. Güzel bir jantı şöyle. Ama lastik olmuyor işte buna. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle bırakalım bunu. Şu lastiği değiştirmemiz gerekiyor maalesef. Bunun kendi lastiği var mı? Yok. Oy, kalın Michelin varmış burada. Bunu ben görmemiştim ha. Bayağı güzelmiş bu. Şöyle de bu oyunun kendilerini takacağız sanırım ya. Neyse şöyle kalsın bu. Hatta bunun kalınını takalım. Acayip hoşuma gitti şu an bu. Şöyle kalın kalın dursun. Egzozumuz vardı sanırım ve duman atıyordu. Deli kara duman atıyor bak. Bunu da takalım. Sonra burada neyimiz varmış? Bu ne? Bir şey yok ki bunda. Duman değişiyor da. Yok. Burada herhangi bir şey yok. Bunu kaldırayım. Bir sorun çıkarmasın. Plastik diyor. Burada bir şey yok. Şurada plaka, plate var. Şurada ayna var sanırım da aynada da değişiklik yok. Burada korna var. Of. Kornalar bir de güzel olsa var ya. Şöyle iki tane korna takalım. Raket iki. Burada geç. Şunu, şunu değiştirebilsek güzel olurmuş aslında. Yani şu arkayı değiştirmeyi unuttuk. Şimdi şeyine de bakacağım bunun. Yalnız duman şey yapıyor. Aşırı kasıyor. O ne? What is this? Bu Michelin'in arka şey Goodyear'ın mı? Şu kalsın ya. Goodyear taktık değil mi öne? Bak şuradan geçerken acayip kasıyor. Şöyle arkaya plastik takalım. Arkada plastik var zaten. Şunu da değiştireceğiz. Şöyle. Siyah da nefis duruyor ha. Siyah yapalım ya. Siyahı sevdim. Lan tut. Bu siyah. Şöyle şurada ne varmış? Burada da herhangi bir şey yok. Var gibi gözüküyor ama yok. Şimdi bu böyle. Bunun bir de kamyonuna bakalım. Böyleyken kamyon yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz. Şöyle de yapabiliyoruz. Böyle kamyon dursun bu da. Ne taşıyabiliyoruz falan onlara bir bakalım. Öbürünün egzozu daha iyiydi ya.
Burada bir şeyler var. Ha, lastik taktı. Buraya bir de paspas takarsın sen şimdi. Kesin. Ha, Brezilya işi işte. Amerika işi, Brezilya işi, her neyse. Şöyle dursun. Şunu da şöyle değiştirebiliyoruz. Şu daha iyi gibi duruyor ya. Aynen. Başka değişebilen bir şey yok. Şu ne? Bunu yaptık mı? Bunu yap yapmışız zaten herhalde. Tamam, bu böyle. Şimdi içine bakalım. İçinde bir değişiklik var mı? Şöyle bir slot ekliyor. Burada ne var? Burada bir şey yok. Direksiyon değişiyor sanırım. Oo, bu güzelmiş. Bu ne? Ha, ön, öndeki şey. Keşke eklemeseniz. Ha, bu ne lan? Juliet, Melissa falan filan. Şöyle bir şey olsun. Şöyle arkaya bir şeyler ekliyor ama anlamadım ne eklediğini. Siyah cam falan ekliyorsun sanırım. Şimdi şurada ne var? Buradan da şöyle şunu da buraya da. Burada da bir şey yok. Onaylayalım, bir sesini dinleyeceğim. Çok merak ediyorum sesini. Oo, arkası değişiyor bunun. Değişti şu an arkası. Neyse bir satın alalım bakayım. Şöyle bir koyalım. Umarım sakatlık çıkmaz. Şimdi en sonunda sesini de dinleyeceğiz onun. Şimdi Mercedes'e geliyoruz. Mercedes güzel bu arada. Benim bayağı hoşuma gitti bu araç. Şöyle. Böyle yine unuttuk. Çok unuttuk. Şöyle Rigido, Rigido, Yigido. Buraya bir de şey ekliyorsun biliyor musun? Bu, buydu herhalde o ya. Bunun bir şasisine, dur bu değildi bu. kırk ayağı var bunun, kırk ayağı. Adamlar yapmış ya. Heh. Bu kırk ayağı şuradan değişik şeyler ekliyorsun. Heh. Bunun üstüne traktör falan koyabiliyorsun. Bayağı güzel olmuş bu. Şimdi önden başlayalım biz de önce. Traktör koyalım onun üstüne. Böyle eklentileri var. Şunu seçelim. Burada boyayabiliyorsun. Mercedes amblemini takabiliyorsun. Şöyle. Bu ne? Alarma Pintido. Paralama Pintado. Çok değişik isimleri var ya. Şu altındaki neymiş? Logo. Mercedes logosu mu? Neyse. Bu ne hacı? Oo, yüz on üç taktı. yüz on dört, yüz on beş gidiyor mu? on beş on dokuz olsun bizimkisi. Ne bilmiyorum ama. Vay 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 vay. Vay vay vay. Şöyle kırmızı olsun. Daha seçenekleri var. Çok uzatmak istemiyorum onları. Oo. Sevdim bak bunu.
Yok. Şu kalsın. Bunda da sanki bir egzoz dumanı varmış gibi ama bilemedim şu an. Şunu değiştirelim. Ben bunları çok seviyorum ya. Güneş siperlerini. Bunu boyayamamış. Şurada boyalı parça takılmıyor. Plastik var sadece. Şuraya baktık değil mi? Baktık oraya. Şimdi bu kardeşimin üstüne şu herhalde bunun şeysi. Bak. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi şey alacağız buna yük olarak. Traktör. Traktör. Bunun da başlığı artık kırk ayak Mercedes le şey taşıdık. Traktör taşıdık. Nereden nereye? Azıcık süreceğim bunu he, ona göre. Şöyle kalsın ya, siyah siyah. Bu şu iyiydi sanki. Bu iyi kalsın. Şöyle değişik bir şey de var burada. Bunu da yaptık. Tamam. Şimdi şu ne? O ne lan? Valla bir şey yapıyor ama anlamadım şu an. Görünmüyor ne yaptı. Şimdi şu lastikleri, lastikleri değiştirelim lastikleri. Şöyle kalın kalın lastik takalım buna. Sonracığıma bunun kendi jantları var şöyle de saçma. Ben hiç beğenmedim bunları. Şu şeyleri takalım yine. Diğer araçtakileri. Şöyle. Şunu taksak da olur. Şöyle en alta inelim. Şunu takalım. Burası tamam. Buraya olacak mı bilmiyorum hiç. Şöyle taktık. Buraya oldu sanırım ya. Bu lastiğe oluyor da bizim lastiklere olmuyor işte bu. Bu arada bu lastik de kendinden varmış. Şöyle. Goodyear Goodyear taktık. Goodyear. Şuradan. O şunu takam. Tamam. Vay be. Deli oldu ha. Bu pıs diye inecek mi az sonra? Bakalım. Merak ettim şu an. Yok. Olmaz. Şu an hiçbir şey değiştiremem. Şimdi içine bakalım bir de. Ne var içinde? İçinde de bir şey yok. Ha, anten varmış. Dur anten takalım bari. Brazil işi olsun ama olsun ya. Başka da bir şey yok herhalde. Aynen. Böyle bir onaylayalım bunu. Yük atabiliyoruz mu? Ona bakacağım şimdi. Şimdi şunu bir sürelim. Ford'u. Sonra da bununla ufak bir gezi yapalım. Seyahat yapalım. Bunu değil, şunu süreceğiz. Bunun sesine bir bakacağım. Arkalık tekerlekleri değiştirmemişiz bu arada.
Oha. Oha. Ananı satayım. Yalnız aşırı, aşırı ses var. Önde bir şey oldu. Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Oğlum çok iyi ya. Dur yanlış oldu. Ben bununla oynar dururum söyleyeyim. Aga. Bak bunu açıyor, sonra bunu açıyor, bunu açıyor, sonra öne açıyor. Yaylanması da güzel. Bir şeye çarpacağız. Şu arka jantı değiştirmem lazım da. Arabanın sesi rezil rezil. Bu kadar ses de çıkmaz bir arabadan ya. Gene çok. Ben bir şey daha gördüm burada. Bak şimdi bak bak. Of of of. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Çok iyi ya. Net çok iyi. Hı, sileceklere bak. Silecekler kapanmıyor. Tamam. Şimdi şunu bir daha gireyim. Şu arka lastiklerini bir düzelteyim. Yalnız çok sesi çıkıyor bu aracın ya. Çok beğenemedim sesini. Abi her şey var araçta. Her şey. Egzozdan çıkan dumana bak. Sonra yaylanıyor da ha. Sesi olmamış ama ya. Sesi Daha iyi olabilirmiş. Hani belki o taraflardaki sesler böyledir ama ben çok beğenemedim sesini. Şöyle bir ufak bir tur atalım. Göstergeler falan çok güzel ama ya. Yapan arkadaş iyi yapmış. Allah Allah. Aç bakayım camı. Şimdi bir şeye bakmak istiyorum. Nakliyemiz var mı acaba? Yük piyasası yok. Yük alamıyoruz maalesef bunda. Serbest çalışta ne var? Dorse alıyor. Kamyon tır olarak gözüküyor sanırım. İyi de kaçıyor ha. doksan yüz oldu şu an hızı. Bir şey yok, bir şey yok. Sakin, sakin, sakin. Paşam, sakin. Tamam, bir şey yok. Gaza bastığını anlamıyorsun sesten dolayı. Şöyle bir geri kapatalım şu camı. Bir hız denemesi yapacağım. Şurada eğer becerebilirsem. Az önce bayağı gitti çünkü. Fizikleri falan güzel aracın bu arada. yüz yirmi iki. Dönüşleri de güzel. yüz yirmi sekiz. yüz otuz bir. Daha gitmiyor. Şu ortadaki süse bir şeyler oluyor ama anlamadım ne oluyor. yüz otuz iki oldu, otuz üç oldu. Bu kadar. Şimdi diğerini alalım. Diğerine geçelim abi. Şöyle. Buna da traktör bindirdik çünkü. Şunu bir ayarlayayım. Buna da bir bakalım hemen. Sonra bitireceğim. Aha, kalkmadı lan. Kalkamadı araç.
Yani bunun da sesi fena değil ama araçlar gerçekten güzel ya. Bunun da dönüşü güzel. Ya bu daha yavaş. Motorlarını seçmedim. Büyük ihtimal ondandır. Frene bastım, araba stop etti. Nasıl? Vurdursak çalışmıyor mu? Çalış lan. Vurdurduk, çalışmadı. Yalnız navigasyonu güzelmiş bunun. Bu yavaş gidiyor ondan. Ama eğlenceli olabilir ya. Güzel kullanılabilir araçlar bunlar. Fizikleri falan gayet güzel. Şöyle bir park edelim bunu. Fiziklerine bakalım ha. Geri vites sesi yok. Geri viteste de gitmiyor araba. Çok garip. Aha çarptık. Girmiyormuş oraya. Oraya giremedik. Bu çok tatlı. Yani görüntüsü falan o kadar güzel ki muazzam. Böyle iki tane modumuz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İlla her zaman faça yapacağız ya da modifiye yapacağız diye bir şey yok. Böyle sizlere e, modlar tanıtmaya çalışacağım zaman zaman. Elimde var, bir sürü var böyle eski araç. Elimden geldiğince tanıtmaya çalışacağım dediğim gibi. Umarım beğenmişsinizdir modlarımızı. Yani yapan arkadaşların emeklerine sağlık. Yabancı kişiler yapıyor bunları, Türk yapmıyor. Böyle alıp kullanabilirsiniz. Linkleri açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Ee, bu videoluk da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.